Ardından yine burada bu bina hayırseverler tarafından yapılan bu güzel binalarımızın daha işlevinin kazandırılması amacıyla rektör hocamızın yaptığı çalışmaları dinledik. Gerçekten kendisine müteşekkiriz. Güzel çalışmalar, güzel gelişmeler kaydettiğini bize ifade etti. Burada hem Bafra'nın yöneticileri olarak hem de hayırseverler olarak, Bafra halkı olarak buna tanıklık ettik, yine şahit oluyoruz bu şekilde. Tabii burada önemli bir müjde, yine Eczacılık Fakültemiz Bafra'mızın beklediği önemli bir beklentiydi. Çoktan da bir müjdeydi. Bunun dekan görevlendirilmesi değerli hocamızın teklifiyle YÖK tarafından yapıldı ve dekan yardımcıları ve yönetiminde atamaları yapılmış oldu. İnşallah hocalarımız gelip burada sistem kurmak üzere göreve başlayacaklar. Tabii burada bize de düşen görevler var. Eczacılık Fakültesi çünkü çok kolay bir fakülte değil. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Sadece kuru bir bina ile yapılacak olan bir eğitim tarzı değil. Bu manada YÖK'ün istediği kriterler var. Olmazsa olmazlar var. Bunlar laboratuvar, eczacılık diyoruz çünkü. Bunu herkes müşahede eder yani. Bunu laboratuvarlar ve diğer donatıların yapılması için de bundan sonra elimizden geldiği kadar hep birlikte çalışacağız. Bafra'daki iş adamlarımızla, hayırseverlerimizle, devlet adamları olarak bizler de buluşmak suretiyle inşallah adımlar atacağız. Ve burada öğrenci almak üzere inşallah depar atmamız lazım. Daha bir hızlanmamız lazım. İnşallah bunu da yapacağız. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.